Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Minecraft Sky Wars bölümünde yeni videosuna hoş geldiniz. Yanımda Metin var.
Merhaba.
Aslında ikinci bölüm oluyor gençler. Siz bu bölümü ben kanalda ilk bölümlerinde çekmiştim, birinci bölümü. Metin yukarı çıkaydın iyiydi. Tamam. Bana kafalık çıktı.
O.
Kanka ben o zaman hemen bizim can dostumuzu yapıyorum kanka. Abi kar gibi bir yere gitti. Abi.
Kanka gelsene be.
Ya. Efendim kankacığım.
Kar adam var, adam öleceksin gel.
Adam. Ya ölmem oğlum, bana kılıç ver.
Al elmas al.
Ver. Ha okey. Senin kılıcın var mı?
Evet.
Tamam o zaman. Ne kılıcın var?
8,5 koyan elmas kılıç.
Oha. Kaç lan o? Kaç vuruyor? Kaç şey var? Kanka kaç şey var şartlı?
Kes bir.
Kaç?
Kes bir. Al kanka kartopu.
Keskinlik birlik. Kanka ver de. Bizim kartopu pert oldu yalnız ya. Karton adamımız pert oldu.
Kanka gel sen set.
Daha var sartlı şey var.
Kes bir.
O Allah razı olsun. Tamam kanka. Bu sefer iyi geliştik ama ya, değil mi?
Aynen aynen hele ben.
Ya.
Kanka dikkat et bak şurada gerizekalılar şey kullanıyor.
Tamam kanka.
Kanka adam var bak. Adam var adam var senden daha iyi.
Abi bir şey olmaz, keseriz biz ikimiz. Bak korumalı gidiyoruz oğlum biz. He dur.
Evet.
Şu bir götü kolunu yak kanka da. Tamam. Abi bloğum bitti. İşte bloğum varsa atsana bana.
Al.
Çekil çekil. Bir bok yapamadı bize. Hayır atıyor da ne oluyor? Atıyor da ne oluyor? Kartopuyla karşılık verin ben de.
Çekil ok atacağım ok.
At. Helal lan. Ver bana oku ver kanka. Oku ver bana.
Al.
Ver yayı da ver. Ha, oku da ver. Tamam kanka çekil. Sen yol yapa dur. Adam bize geldi kanka. Bir adam geldi.
Hop.
Kes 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 kes. Kes kes kes. Kestim.
Ya kanka ya canım yoktu ya.
Ama adam yere düşmeye iyiydi kanka. Değil mi?
Hmm.
Hadi kanka video çıkacak. Bu videoya ne yapacak?
Kanka bence videoyu koyma.
Çıkacak. Efendim. Niye?
Ben öldüm.
Kanka ölmek yok. Bir kazanmamız yeter kanka. Zaten bir el atmayacağız ki kanka. 2-3 el atacağımız için öyle sıkıntı yok kanka.
Aşağıda bir tane daha chest var.
Biliyorum da bu alınmıştır kanka. Ya durumum benim şu anda kötü ya. Kanka arkamda adam gelirse söyle kanka.
Hı.
Adam geliyor.
Ben yedim ben de. Adam yok mu burada hiç? Şu tarafta. Ama adamlar çok gelişmişlerdi. Ben onları nasıl keseceğim?
Kanka bir bakayım. Bir tane adam o.
Bir adamları 4'ten 4 kişi kaldı kanka. Takımda mı kaldım ben?
Kanka oha, bir tane adam var kanka. Botu hariç her şey diamond. Yok lan, diamond set, chestplate'i büyülü ve elmas ve büyülü kılıcı var kanka bu adam.
Kanka ben şurada bir tane Kanka bir şey. Ben bir tane adamı geldim ama gördüm o adamı ama. Abo.
Ne kadar geri zekalı bir adam ya. Elmas botu unutmuş salak altın bot.
Cici vurdum. Vuramadım. Adam golden apple var.
Aynen oğlum sıçtı.
O yerde diamond şey var lan. Demir pantolon var kanka.
Git giy.
Lan elmas burada adam bir sürü elmas şey bırak.
Kaç kaç adam. Giy giy. Adam kovalamıyor, giy.
Oh. Adam bakar mısın ne bırakmış kanka bana?
Salak ne yapar?
Adam bana gitti diamond set bıraktı.
Kanka şurada da demir pantolon. Demir giy lan.
Giyeceğim kanka.
Diamond set mi bıraktı?
Adam bildiğin baksana diamond set bırakmış. Bir diamond pantolon da bırakaydı iyiydi kanka. <laughs>
Ama kılıcım bok.
Ne kanka bir şey olmaz kılıç. Ben keserim adamı. Birazcık blok it. Birazcık 1.8'de blok it olmuyor gerçi. Al kanka adamın canını ok ata ata azaltabilirim. Bak şunları yol yapıyor bak. Bak.
Kanka chestler yetkilendi. Chestlere bak.
Ben direkt adalara gideceğim kanka. Yani giderken chest açacağım. Adam arkamdan gelirse söyle. Oh.
Tamam yok. Devam devam, hızlı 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 hızlı, adam gelecek.
Kanka ben bayağı diamond set olmuşum. Ana ok atıyorlar.
Kanka adalara git.
Gideceğim.
Adalarda büyük şeyler çıkabilir.
Allah ekber. Tamam iskeletimi koydum kanka, sıkıntı yok.
Kanka şeyin var mı? XP bottle.
Yok kanka. Kanka protection'da şey çıktı. Kas çıktı. Protection elmas kas çıktı kanka.
O protection ne?
4 kanka protection 4 yani şey bilmiyorum bir şey protection da unuttum şimdi.
Forma 4 müydü? Abi
Oo kanka ateşle yakmak bak. Bak ne çıktı söyleyeyim mi? Bak. Fire Aspect 2 yani ateşliyor kanka, bir de Sharpness 1 çıktı. Çıktı ateş yakan şey çıktı kanka. Kılıç çıktı.
elmas.
Evet elmas.
Tamam kanka bu sende. Salak.
Oh, düşüyordum kanka, bütün bokuma karıştı. Yine aynısından Golden Apple var kanka 5 tane bir de.
Aferin aferin aferin.
Yine aynı kılıçlar çıktı bir de kanka. Onu da söyleyeyim. Sen de olsa aynı kılıçlar sana da çıkmıştı.
Şunu da al, şunu da al, şunu da al.
O ok çıktı kanka, çok güzel. 13 tane Golden Apple'ım oldu.
Kanka şuradan yol yap. Bizim adaya bak.
Kanka aşağı Golden Apple diyorum falan. Dur bizim adaya bakayım aynen. O Diamond Chestplate falan var burada. Bana var o Diamond Chestplate, o yüzden almayacağım. Bana bir Diamond pantolon lazım kanka.
Bana da bir pantolon lazım ve çıkmadı kanka. Ama orta çıktı, çok güzel. Adama RP atabilirim kanka aslında. RP nedir abi, dur. Adam aslında şey yap.
Kanka gel şuradan yol yap, gel yol yap, bu adaya geç.
Kanka Ender Pearl çıkacak şimdi. Ender Pearl çıktı da. Kanka.
Hı.
Şimdi bak beni izle bak. Kazmama bak şimdi. Kazmaya bak, hazır mısın?
Hı hı.
Bak. Adam böyle düşünebilirim ben kanka.
Aynen.
Hop. Of, adamın anasına bak kanka, bak ne yapacağım biliyor musun kanka?
Kanka ben o kazmayla kendimi düşürdüm.
Kanka adamla savaşırken ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Direkt böyle. Dı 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 dı. Bak sonra böyle yaptıktan sonra şuraya kırıvereceğim kanka.
Geç.
Adam buraya tuzağa düşecek kanka. Sonra şey yapacağım bak. Dur nerede o? Ha burada. Lav koyacağım bak böyle. Ah. Ah.
Salak.
Ah. Ah. Ama canım gitmiyor ki kanka. <laughs> Canım gitmiyor kanka.
Yok ben gidiyor işte. Koşsana oğlum. Şeye gitsin.
O Ender Pearl lav çıktı, speed çıktı. Oo, bir sürü Golden Apple var lan. Kanka 20 tane Golden Apple var.
Açıktan Golden Apple'ya. Arkanda bir tane adam var.
Ne?
Ama izleyici ha.
Biraz daha XD. Şu şey ışınlanıyor ya. Korkuyorum ben.
Arkamda iki team var.
Biliyorum Eagle Team ben keserim rahat bir şekilde Golden Apple yiyerek. Bir de
Kanka sen şu Keno'yu kesersin kanka.
ne keserim? Eagle Team'i keserim biliyorum canım.
Hayır Keno vardı ya.
Daha şey hani demir şey çok güzel olan.
Sana set atan. O aynı setsiniz.
Kanka Power 5'li oh kanka.
Oğlum hadi alırız artık daha ya.
Kanka güç 5'li oha. Burada bir şeyler var. Yeni bak kılıçlar var. Nerede adam? Nerede git kesin göster yerini kesin.
Kanka yerde kestir elmas kılıç vardı.
Aldım ben onları. Şey, aldım ben onları da. Onlar bende var kanka. O kılıçlarım bende. Abo adam baba. Aha. Abisi de gitti o da. Kanka ben bunu tek parça atabilirim. Ejderha doğdu kanka. Ben tek parça atacağım ben bunu büyük ihtimal. Oo vurdum. Yalnız ben de bir şey söyleyeceğim. Ben Golden Apple sıçıyorum yalnız. Sen ben istediğin kadar okla.
Hı.
Gel ben şu götümü sağlam alayım da. Düşerim içerim ama.
Kanka <laughs> dikkat et kanka ejderhaya.
Ejderha bana bir şey yapmaz kanka.
Bok.
Vurdum kanka. Ben adamı çok vurdum ya. Bak yine vurdum. Yine vurdum. Yine vurdum. Vurdum.
Oğlum çıkıp da kalsana, canı çok az.
Ne var gösteriyor?
13.
Oha sıçmışım ben adamın ağzına.
Al şimdi 17'ye çıktı.
Motherfucker.
Ejderha kesti. <laughs>
Allah Allah.
Ejderha kesti. <laughs>
Ejderha. Abi ejderha. Abi. Çok güzel oldu evet.
Hadi çek çek.
Kanka iki yaratalım şimdi. Tamam mı?
Evet.
Ah bu soruyla kanka.
<laughs>
Abi ejderha öldürdü. Onu ben kestim ama yalnız değil mi kanka? Ben baya baya adamın ağzını sıçtım ama. Ay.
Annen, baben, karın, kızın.
O demir set çıktı kanka bana. Ben demir set çıktı ya kanka. Şöyle demir set çıktı göstereyim. Evet.
Elmas set çıktı. Ay elmas kılıç çıktı.
Bende şey var kanka. Şartlı birli taş kılıç var.
Lan kanka lag oldu.
Oğlum bana geliyor kanka onlar.
Ya git.
Ben bizim kartopumuz var oğlum. Bak bizim kartopumuz var kanka. Asla ölmeyeceğiz kanka.
Güç bir yayın var.
Bize versene kanka, benim okum çok iyi.
Bekle ben bir iki el atayım.
1 2. Tamam ver şimdi. Tamam ver şimdi. Ver lan, ok bitecek. Ver lan. Heh. Okları da at.
Ben kanka bende ateş direnci 3 dakika var.
Helal. Kanka ölüyoruz, gir.
Lan.
İçeri gir, ölüyoruz. İçeri gir, öldüm ben. Öldüm ben. Lan öldüm ben. Metin çekil. Çekil Metin.
Gel git.
Pustum ben buraya tam ya. Bana ayakkabı lazım ya hacı.
Ana. <laughs> Ölüyordum bak. Kanka yol yapıyorum bak gel.
Kanka çok.
Kanka sen azıcık yol yapsan oraya.
Kanka ben onları koruyorum ki. Sen yapma ya sen.
Kanka kartopu atıyor göt.
Vurayım artık şuna, yerdir tamam yerdir. Aa öldü lan. Metin çekil.
Anan anan.
<laughs> Adam seni kurtardı kanka. Kanka seni adam kurtardı biliyor musun? Blokları ver, ben çok güzel bir yol yaparım. Blokları ver, blokları ver.
Al al 11 tane kaldı zaten al.
Ver.
Al anasını satayım. Gel gel hadi yerse gel. Keskin kılıç var lan gel.
Çekil içinden, içinden çekil. Aa.
İçinden geçerim senin ha.
Öldüm kanka. Kanka.
Hadi lan geç.
Kanka ben altta yol yapıyorum, sen koru beni.
Oğlum 2,5 kalple mi koruyacağım? Mal mısın?
Kanka ben yukarı çık. Aşağıya. Ben sen yukarıda kal. Blok yap kanka. Blokla koru etrafını kanka.
Ben oğlum canım yok diyorum canım.
Ben aşağıda yol yapıyorum ben şu anda.
4,5 kalp diyorum 4.
Adamlar da bizim kalbimden yapıyorlar be kanka.
Kanka dur. Kanka gel sana elmas kılıç yapacağım.
Ver. Ver. Versene. Alt kılıç attım ben de sana.
Salak benim elmas kılıcım var kesin.
E ver o zaman. Elmas kılıcı ver o zaman.
Ya oğlum çekil.
Tamam çekildim. Adamlar bize öyle yapıyorlar kanka.
Ha?
Adamlar bize öyle yapıyorlar kanka aşağıdan. Benim taktiği kullanıyorlar.
Hadi yerse gel.
Oo, öldürdüm adamı. Oo, aşağı düştüm. <laughs> Kanka bazı ölüş yaptım ya. Neredesin? Neredesin, seni arıyorum ben. Buldum.
Elmas kılıç yaptım sen.
Öldüm mü dedim ya. Sen kanka ama adam birini ben okla öldürdüm kanka. Yukarıda adam var, sana üzerine bir kaç kaç kaç. Adam adam öldür.
Ya!
Kanka bir elde atak mı?
Atalım oğlum çok gıcık oldum.
Tamam bu son kanka.
Anne.
Tamam mı? Video bana girdi çünkü. Ay. Bu arada arkadaşlar şu anda video like attığınızı hissedebiliyorum. Kanka şu anda like atıyorlar bu videoya.
Ay.
<laughs> Ya bir yerde iyimser oldu. Attı mı kanka bu arada? Atmış tamam. Bir kere de iyimser ol be.
Atmadılar. Biliyorum.
Bu arada arkadaşlar Metin'in kanalı Mojito Gaming.
Biliyorum.
Kanalın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz.
26 abone.
Evet benim de 25 kanka, aramızda bir fark var. Ne diyorsun?
Ben senden daha zenginiz ha.
Bok. Ama sizin kadar 3 kişi, ben tek kişiyim kanka. Sizin kanalda hayvan gibi insan var kanka. Elmas kılıcım var ve elmas seti çıkmadı. Ne çıktı kanka? Tamam çok güzel.
Set.
Tamam çok güzel. Ok çıktı mı kanka?
Kanka kazmam var dur.
Benim de kazmam var kanka.
Elmas bulursan söyle hak buldum.
Tamam benim elmas kılıcım var. Aa kanka adamlar bizim kartına bak. Oo yeah, bak bizim kardeşler pro kanka. Bizim kardeşler pro kanka. Lan. Atmayın lan bizim kardeşler adama. Yazıktır günahtır be Metin'cim.
İnsan ne o? İnsan insan sizden daha zeki o.
Aynen kanka bak şuraya su koydum kanka, bu bizim güvencemiz tamam mı? Bak bu buraya ben su koydum. Kanka ben burada bizim özel küreğim var benim kanka, ben bu küreklerle bunları toplayacağım kanka. Yani sınırsız kartonumuz var kanka şu anda.
Allah! Allah!
Kaç? Abi suyu boşuna koymadım kanka. Bu yüzden koydum.
Hayır!
Su koydum oraya o kadar.
Çıkarsın.
Öldüm.
Nasıl becerdin? Ama adam da kartopu sıçıyor mübarek. Lan birazcık hayvan kanka, kartopu sıçıyor adam.
Kanka sen çıktın mı?
Hayır kanka, ölmedim ben.
Ben çıktım ama.
Niye çıkayım gerizekalı? Adam bir dıttır git. Lan git. Git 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 git. Ha, gitti. Hop. Çıktın mı Metin cidden?
Evet.
Yemin et lan.
Yemin.
Ederim. Adam tam bir mal kanka. Hop tam reis. Reis ne haber? Reis beni düşüremezsin. Reis önce sen gel. Reis gel lan buraya. Allah ekber. GG. Kestim. Kestim. Kestim adamı. Aklını aldım kanka adamın.
Kanka ben Kübe Craft Games'teyim.
Tamam gelirim ben kanka oraya. Zaten bu son oyun olacağı iç. Adamın hala bir tek kartopu varmış lan. Bir 16'lık kartopu varmış. Is Start öldüm. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi güzel yayınlar. Abone olmayı, kanalıma ve sosyal medyadan takip edin. Facebook sayfamız açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Artık Instagram hesabımda eklenecektir arkadaşlar ve bye. Bye.